Şırnak'ın Konak Mahallesi Silopi yolu üzerinde bulunan bir binada yangın çıktı. 10 katlı bir binanın alt katındaki iş yerinin önünde bulunan tahta paletler bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. Yangını fark eden vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine bildirerek alevlere müdahale etti. Vatandaşlar itfaiye ekipleri gelene kadar yangının büyümemesi için yoğun çaba sarf etti. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının iş yerine ve iş yerinin üzerinde bulunan diğer evlere sıçramaması için yoğun bir çaba sarf etti. Yangında iş yeri önünde bulunan bir kamyonet yanma tehlikesi geçirdi. İtfaiye ekipleri köpüklü suyla müdahale etti. Yangında iş yerinde ve üst katında bulunan 3 evde maddi hasar oluştu. Olayla ilgili inceleme devam ediyor.